Selamun aleyküm gençler. Ya bak ya. Bu çocuk. Alıp oğlum ne biçim isim lan bunlar? Wi-Fi şifresi gibi. Dimitri Payet. Payet. Her yer sallanıyor lan, ne oluyor? Sokak faul. Sokak abi. Sokak. Ya amına koyayım. Tak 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 tak. Yalçıner ananın amına koyayım. Açık açık burada bağırıyorum. Tak faul, tak faul. Sikerim ya. Git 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 git. Fıstık yapaz. Berat. Ya! Bak. Ananı sikerim senin telefon gibi. Ya canını ananı avradını sülalenin ilmişini geçmişini ananı avradını bir ebene edini ananı sikeyim senin ya. Son oyuncularınız. Kaptan Pedro'nuz konuşuyor. Sike amına koyayım. Anasını sikeyim. Sike. Allah beni yaksın şike. Ya da yakmasın lan, tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bayram. Bayram. Gol mü geliyor? Gol. Abi kıracağım. Allah benim belamı versin diye kıracağım telefonu. Ya siktir git amına kodumun çocuğu. Ya siktir git. Ya yeter yeter yeter. Amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim ben gibi seni. Seni yapan öyle oynatmayayım seni. Ben kimden arasın olduysa bu. Bak hala faul diyor. Hala faul diyor ya. Ya geri dönme. Lan bir tane şeref golü. Ya nasıl alabiliyorsun? Amına koyayım, nasıl alabiliyorsun? Nasıl alabiliyorsun? Nasıl alabiliyorsun? Ya mal! Mal! Ananızı sikerim atarım ha. Lan koş! Kaleye git! Kaleye git! Kaleye git! Lan kaleye git! Ya kafayı vuran da yok gerizekalılar. Kafayı vurmayı da bilmiyorlar ya. Dal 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 dal. Ya ne yapıyorsun amına kodumun özürlüsü? Ya adam tekme atarak alıyor. Sikim ananı ya. Kes lan! Mahalledeki garı bir tane bağırıyor. Evde kimse yok. Oh salak! Salak kaçırdı salak. Ya kaleci kalksana ya amına kodumun özürlüsü. Uzaklardan bir şut. Ya hacı biz bu iş yapıyoruz ya. Ya dokunmadım bile ya. <laughs> Ay, oğlum. Lan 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 ne yaptın? Bin arabaya Şemsettin, bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler. Ananı sikeyim, kafam acıdı. Verdi Morunt. Morunt'tan bir şut. O ne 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 lan, golümü ver. Ya golümü ver. Abi. Ya o zaman geri niye ağlara giriyor bu? Geri niye ağlara giriyor bu? Nasıl bir şey bu abi?
Üvey. Orospu çocuklar ya.
Bunlar rövaşatayla gol atsın. Bizimkini vermesinler. Biz de fıstık gibi gol atalım. Şaka yap. Oo defans. Ne yapıyorsunuz oğlum? Top kaptırıldı. Lan ne yapıyorsun Orcan? Orcan taşak mı geçiyorsun sen bana? Bak yaptığına bak. Amına kodumun ibneleri. Hadi hadi hadi, şaka yaptım. I love you. Ananı Ya siktir git lan. Siktir git. Amına kodumun ayısı piç. Gir gir eve gir eve gir eve gir. Aa! O ne? Kardan çıktık, gidiyoruz eve. Tamamdır. Şimdi bir şey göstereceğim. Daha hadi güle güle.